Bize hocanın verdiği reçete budur efendim. Çay, şeker, pirinç, makarna.
Bu reçete başka reçete. Çünkü ilaç yerine yardım malzemesi yazıyor. Altında doktor imzası var. Doktor Müslüm Polat, Gaziantep'te Doktor Ersin Arslan Devlet Hastanesi'nde görevli kalp damar cerrahi uzmanı. Çok zor ameliyatlara giriyor. Bazılarının riski çok yüksek. Hasta yakınlarıyla bunu yeri geldiğinde paylaşıyor ve bilgi veriyor. Onlar da hocam ne yapabiliriz diye sorduklarında ilginç bir yönteme başvuruyor.
Ben size bir reçete yazayım diyorum. Hemen tamam diyorlar hocam, neyse hemen alalım diyorlar. Reçete yazıyorum. Bu reçetenin üzerine işte 5 kilogram şeker, 5 kilogram çay, 5 kilogram yağ ve 5 kilogram makarna ekliyorum. Bunu diyorum muhakkak bir sahibini bulun verin diyorum.
Polat böyle yaparak maddi durumu kötü olanlara yardımda bulunuyor.
Hasta yakınları çok mutlu oluyorlar. Sadakaya katkıda bulunmak, yani insanlara bir nebze olsun faydalı olmak. Hasta yakınları da bize hep soruyorlar. Yani bizim yapacağımız bir şey var mı? Biz diyoruz ona sizin yapacağınız en güzel şey dua etmek ve sadaka vermek.
Hasta yakınları ise şaşkın. Çünkü ilk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorlar. Ama memnunlar.
Geldim baktım 5 kilo çay, 5 kilo şeker yazıyor. Dedim hocam bu ne? Dedi ki arkadaşım bunu biz senden bir şey istemiyoruz. Götüreceksin bir fakire, bir ama fakire dedi, garibana dedi. Vereceksin dedi. Başımla gözüm üstüne hocam dedi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Var mı şikayetin, bir isteğin?
Yok.